Ah, benim servisim de geldi. Güle güle Firuze abla.
Canım. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Güle güle. Betüş.
Canım sana güle güle. Hadi yürü bakalım. Fıstık Hanım. Firuzeciğim bu Cem'in eşi...
Aa, Betüş Hanım. Biraz evvel mutfakta düşünüyordum. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bence bu Umur Bey'in istifası en çok Dudu Hanım'a yarayacak.
Aa, niye?
Onu daha az görecek de ondan. Belki daha aklı başında birini bulur. Ha?
Sahi belki de annem babama geri döner.
Niye güldünüz böyle?
Ay, hiç. Ay annem dedin de aklıma geldi. Ben önce Perihan teyzeye sonra anneme uğrayacağım. Onun için hemen hazırlanmam lazım.
Ben bunu hayatta halledemem. En iyisi çöpü yok etmek.